Merhaba, çok sevilen kısır tarifim. üç su bardağı kısırlık bulgur, üç su bardağı kaynar su, on beş yirmi dakika bekletin. Yeşil soğan, maydanoz, dereotu, salatalık, kıvırcık, iki yemek kaşığı salça karıştıralım. Soğanları, maydanozu, dereotunu, kıvırcığı, salatalığı, bütün malzeme içine atalım. Limon suyu, nar ekşisi, nane, kekik, pul biber gibi istediğiniz baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Afiyet olsun.